Türk sinemasının gelmiş geçmiş en iyi jönlerinden Cüneyt Arkın, ölüm yıl dönümünde eşi Betül Cüreklibatır ve Emel Sayın tarafından anıldı. Yeşilçam'ın usta isimlerinden seksen beş yaşında aramızdan ayrılan Cüneyt Arkın'ın ölümünün ikinci yıl dönümüydü. Ölüm yıl dönümünde eşi Betül Cüreklibatır ve ünlü şarkıcı Emel Sayın sosyal medya paylaşımları yaparak andı. Betül Cüreklibatır, Cüneyt Arkın'ın cenazesinden bir fotoğraf paylaşarak "Benim kahramanım Türk halkıdır" dediği halkının omuzlarında ebedi sonsuzluğa uğurlayalı iki sene oldu ifadelerini kullandı. Emel Sayın ise usta sanatçı ile birlikte olduğu bir fotoğrafı sevenleriyle paylaşıp "Sevgili Cüneyt Arkın'ın vefatının ikinci yıl dönümünü sevgi, saygı ve özlemle anıyorum" notunu düştü. Emekli milli kaleci ve teknik direktör Volkan Demirel'in yetmiş bir yaşındaki babası Ali Naci Demirel hayatını kaybetmişti. Dün babasını toprağa veren Volkan Demirel içini döktü. Volkan Demirel'in babası Ali Naci Demirel, Bodrum'da geçirdiği rahatsızlık sonucu vefat etti. Ali Naci Demirel'in cenazesi dün Beykoz Acarkent Camii'nde kılınan namazın ardından Görele Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze namazı sırasında gözyaşlarına boğulan Volkan Demirel, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla babasına veda etti. Babasının bir dizi fotoğrafını paylaşan Volkan Demirel şu ifadeleri kullandı. "Sabah kalktım, seni arayamayacağım. Hayatımda ilk defa kaybettiğimi anladım. Sen gözlerini yummadan önceki akşam. Ne kadar iyi, ne kadar da mutlusun. Benim elim ayağım, öğreten, yol gösteren, arkadaşımdın. Abim, kardeşim, dostumdun. Yeri geldi mi kolunun altına girdiğim, yeri geldiğinde beni sırtlayandın. Arkamda duran, her zaman yanımda yürüyendin. Babam sen bana hiç hayır demedin. Neden bıraktın gittin babam? Daha yaşayacaklarımız varken. Bu kadar erken, hazırlıksız, çaresiz bıraktın beni. Bana veda etmişsin aslında bizi mutlu ettiğin son akşamında. Seni çok seviyorum babam" ifadelerini kullandı.